Bir kere doğru bir şey yapmadın ki.
Woher kommt ihr denn aus Deutschland?
Wir sind aus München.
Münih'ten geliyorsunuz, Münih. Ha, wir sagen Türkçe Münih, Münih. Söyle bakayım.
Münih.
Münih, bravo, bravissimo. <laughs>
Allah'ın belası manyak. Kadın başına ne taksisi la? Alacak başına belayı, sonra ben uğraşacağım.
Ha, ne istiyorsun Özkan?
Sen hala hayatta mısın la? Gaspçı sapık falan binmedi mi gece gece?
İki tane Alman turist kadın düşürdüm arabaya müşteri. Şeye gidecekler İstinye'ye de ben bunları Sarıyer'e falan dolaştıra dolaştıra turizm hizmeti veriyoruz. Götürüyorum, daha şimdiden 60 lira yazdı Özkan.
Kadın manyak mısın? Saçmalama lan, sonra şikayet ederler. Benim başım belaya sokarsın.
Ya sen kendi işine bak ya. Sen doyurdun mu Can Haşmet'i? Altını temizle, mamasını ver, uyur o. Haydi haydi. İşim var benim. Haydi bay bay.
Ne yapacağız oğluş? Hı? Of Allah'ım, inşallah bir şey olmaz.
Bana bak. Wieso Navigasyon? Wieso denn? In İstanbul Navigasyon ist nix. Falsch. Kapat o navigasyonu.
Ütü yapıyorum. Yarın işe başlayacağım ya. Onun için. Ya söylemedi deme, söyledim ama sana.
Tamam söyledin, biliyorum. İlla çalışacaksın yani.